Evet, Aqua Bulls takımıyla birlikteyiz. Beyler, eksik oynadığınız maçta farklı galip gelmeyi bildiniz. Maç sonu görüşlerinizi alalım.
Ee, kazanmak için çok çabaladık ee, ve ilk yarı ve ikinci yarıda da çok iyi, e, ilk yarı ve ikinci yarı çok iyi oynadık. İnşallah önümüzdeki e, maçlarda da bu serimizi devam ettirmek istiyoruz. Dışarıdan izleyen spor severlere de çok keyifli bir maç izlettiğimi düşünüyorum. Sözümü arkadaşım.
Öncelikle altı kişi başladık. Az kişiydik. Mücadele ettik, kazandık. Bütün takım arkadaşlarıma teşekkür ederim.
Ee, eksik başladık, altı kişi başladık. Ee, iyi maçtı, rakibi tebrik ederiz. İyi oynadık. Devamı da gelecek.
Öncelikle iki kalecimiz de yoktu. Ona rağmen orta saha oyuncusu olmak, olduğuma rağmen kaleye geçtim. Kötü goller dedim ama olsun.
Peki, tebrikler beyler.
Sağ olun.
Evet, Aqua Bulls takımından Cemre iyi alalım.
Maçın yıldızı.
Maçın yıldızı.
Oğlum ne yapıyorsun?
Beş gol attı.
Evet Cemre, senin görüşlerini alalım.
Ya bence zorlu bir maçtı. Bir kişi eksik oynadık ama e, sonuç olarak rakibi de tebrik etmek gerekiyor. Yani rahat bir oyun oynamadık sonuçta ama farklı bitirdik. Şu an hepimiz çok şaşkınız.
beş gol attın.
<laughs> Attım.
Peki, sağ olun.
Peki, tebrikler beyler.
Eyvallah.
Eyvallah.